Günaydın. <laughs> Aslında vlog çekmeyecektim. <laughs> Gerçekten bugün vlog çekmeye bir planım yoktu ama yaklaşık iki dakika önce <laughs> merdivenlerden inerken yere düştüm. <laughs> En üst basamakta ayağım kaydı. Aşağı kadar tak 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 yere düştüm, daha önce de olduğu gibi. Ondan sonra vlog çekesim geldi bir anda. Çünkü bugün hani aşırı boş bir gün olacak. Kimse yok. Gerçekten kimse yok. Tek başımayım. Belki spora giderim. Boş boş oturacağım bugün büyük ihtimal genel olarak. Ne yapacağımı beraber <laughs> görürüz yani. Üstümü değiştirip hemen bir süpermarkete gideceğim. Avokado, ekmek bir de domates alacağım. Ondan sonra kahvaltı edeceğim. Saat şu an on ikiye geliyor bu arada. Saat on bir kırk beş. Ay kırk üç. <coughs> Öyle yani. Şimdi üstümü giydim. Spor ayakkabılarımı da. Aslında şimdi spora gitmeyeceğim. Sadece süpermarkete gideceğim. Ama geri dönünce gitmek istediğim için on saat yine uğraşıp vazgeçmemek için şimdiden giydim ki büyük ihtimal vazgeçeceğim ama <laughs> yapacak bir şey yok. Belki sonra sinemaya giderim diye düşündüm. Bakmam lazım hangi filmler falan var diye. Bütün hafta hava o kadar güzeldi ki böyle pazartesiden perşembeye çok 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 güzeldi. Gerçekten böyle tişörtle falan dışarı çıktım. Hatta teneffüslerde direkt bahçeye koşuyorduk o kadar güzel olduğu için hava. Dün bir anda bayağı kötü olmaya başladı. Sürekli yağmur yağmaya başladı. Şimdi aşırı rüzgar var. Bir de yağmur yağacak herhalde sonrasında tekrar. <laughs> Şimdi ben saçımı da taradım da bilmiyorum, of. Şu üst kısmı bir garip duruyor. Anahtarlarımı alayım, para alayım, poşet alayım ve gidelim. Bu arada geri dönünce hemen bir şey söyleyeceğim. Aklıma geldi.
Kontrol etti, dedi ki gidin. Neyse işte ben girdim.
Hmm. Yemeğimi yedim. Çok fazla yedim. <laughs> Şu an spora gidesim yok. Hiç yok yani. Saat bir buçuk oldu. Hava o kadar böyle boğuk ki bir dakika bir göstereyim. Görünüyor mu bilmiyorum. Böyle bir içimi kararttı resmen. Yani hiç dışarı çıkasım yok şu anda. İnsan göresim yok. Bilmiyorum. Tam bilmiyorum. Ha bu arada şimdi aklıma geldi. Alışverişten dönerken anlatacağım demiştim. Hani söyleyeceğim demiştim. Burada mesela hani bence keşke Türkiye'de de yapsalar bunu. <laughs> Hani sürekli düşünüyorum da daha önce de söylemiştim galiba. Marketlerde falan mesela Türkiye'de o Migros'ta mesela böyle incecik incecik poşetler sürekli şey hani yırtılıyor, şey oluyor. Hem işe yaramıyor. Hani üç poşet alt alta geçirmek zorunda kalıyorsun. Mesela ne bileyim kurabiye paketi mi diyeyim, sallayayım yani.
Böyle poşet yırtılıyor. Bir tane daha geçirmek zorunda kalıyorsun. O da olmuyor. Bir garanti almak için üç tane poşet kullanıyorsun mesela. De her seferinde, her gidişinde işte illa böyle bir poşet alıyorsun yani. Bence bu aşırı gereksiz. Bir de doğaya da çok zararlı. Yani mesela burada süpermarketlerde poşetlere on sent ya da beş sent ya da öyle bir şey vermen gerekiyor. Eğer oradan alacaksan ve bayağı sağlam poşetler oluyor. Ya da kendi poşetinle gidiyorsun yani. Burada herkes kendi poşetini alıp gidiyor ve çok daha mantıklı ve çok daha iyi bence. Nasıl anlatacağım bilemedim de. Benim, ben mesela artık hani poşet unutunca oraya gidince pişman oluyorum. Yani diyorum neden almadın, neden yanına almadın, neden unuttun falan diye oluyorum. Hani çünkü Türkiye'de o kadar alışız ki her bir şeyi böyle ayrı bir poşete koymaya ki çok gereksiz. Yani bence eğer süpermarkete falan gidiyorsanız ya yanınıza bir çanta alın ya da böyle ya sırt çantası işte sırt çantanıza koyun ya da ya da ha, bir tane buldum. Mesela bu tür poşetler var. Bunların içine koyun. Hem bayağı yer şey yapıyor hem de bir poşetle bitirmiş oluyorsunuz. Çok sıkıldım. <laughs> Spora gitmek istemiyorum. Acaba sinemaya gidip sonra mı spora gitsem ya da spora gidip sonra mı sinemaya gitsem? Ama spora gidip sinemaya gidersem o zaman terli olarak gitmiş olacağım. Bir filmlere bakayım. Ben şu an aklım o kadar böyle saçma salak çalışıyor ki. Bu arada proje grubumdan bu projede bir kişi gruptan attık, iki kişiyi daha atacaktık. Çünkü hani resmen projenin tamamını biz yaptık. Bize bir de <laughs> bir de bize diyorlar ki hiçbir şey yapmadınız. Öğretmene falan da söyledik zaten. Pazartesi bir görüşmemiz var. Çünkü gerçekten sinirimizi çok bozdu. Üf, güzel bir şey de yok ki. Beauty and the Beast var. Haftaya çıkıyor. Onunla giderim de. Sinemada da bir şey yok. Ne yapacağım bilemiyorum. Beynim şey yani şu an. Yani heh, tamam. O yüzden yapmak istemiyoruz. Çünkü bütün hafta boyunca biz yaptık. Yine bize kakalıyorlar her şeyi. Ben bu hafta sonu hiçbir şey yapmayacağım okulla ilgili. O yüzden işte böyle bir boşlukta kaldım. Ve hiçbir arkadaşım yok. Hava kötü. Hoş değil. Annemlerle konuşayım bari. Neden kimse cevap vermiyor? <laughs> Çok yalnızım. Evet. <laughs> Spora gitmedim. Böyle bir çöküş yaşadım. Yarın sabah erken kalkıp gitmeyi düşünüyorum. Bugün tekrar evde tek başıma <laughs> de bir şeyler izleyeceğim. Öyle. <laughs> Şimdi annem ve babam ikisi de cevap vermedi. Melisa ile konuştum. Bir daha bir deneyeceğim.
Annemden cevap yok. Babamı deniyorum şu an. Oha, cevap verdin. Tam kapatıyordum baba. Cevap verdin. Şok oldum.
Donumu giyelim, dur bir dakika şeyden geldim ayakta.
Aha.
Beş dakika sonra.
Tamam. <laughs> Beklemiyordum. Çok güzel değil mi? Aşırı güzel bence. Gözlerim böyle şey oldu resmen. Daha çok güzel. Ne adı? Çim. Cim kedi. Bu arada Curious Cat'ten yazdığınız sorular çok hoşuma gidiyor. Çok güzel sorular soruyorsunuz. Sürekli gelsin cevaplayayım istiyorum yani. Çok hoşuma gidiyor çünkü. Yine cevap yok. Ah. Dur. Tam kapatıyordum. <laughs> Ne haber babiş? Donmadın <laughs> baba, biliyorum. Düzgün dur. Düzgün dur. Baba hayır yapma.
Tamam abi yeter.
Annem bana neden cevap vermiyor? İkiniz de bana cevap vermiyorsunuz.
Şimdi gördüm Melisa.
Facebook'u ben cevap verdim de tam eve girerken o sırada tam çok kim geldiydi. O zaman
Arama bekleme de diyor ama devam ediyor. Efendim baba, ne diyorsun?
Prenses.
Hoy mamiş. Babamın telefonu çalışmadı.
Babanın telefonu meşguldü.
Bende de meşgul görünüyordu. Aynı anda aradık <laughs> herhalde iki kez. Hiçbir şey anlamıyorum. Kapatıyorum. Hiçbir şey anlamadım.
ne haber kızım dedim. Güzel kızım biraz bembeyaz lan biraz güneşe yüzünü ver varsa güneş.
Güneş mi var ki güneşe yüzümü döneyim baba? İğrenç hava. Baksana şuna. Bir dakika. Ay düşme. Şuna bak. İğrenç. Kapkara böyle.
Efendim mi var söyle utanma söyle.
Var. Şurada oturuyor baba. Arkada.
Tamam otursun. Otursun.
Bak şurada. Görüyor musun?
Görüyorum, görüyorum. Kafasını görüyorum.
Selam söyle.
Aleykümselam. Ee, çık bir sinemaya git kızım.
Sinemada film yok. Yok yani. Sülo takıldı. Oğlum.
Takıldı mı nasıl takıldı?
Takıldı, tamam, geri geldi. Aa, geldi. Çevir şimdi kamerayı.
Evet.
Babacığım seni görüyorum. Ha. Oğlum benim. <laughs> Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun? Aa, çok özledim baba.
Şerefsizlik yapıyor.
<laughs>
Hiç benim oğlum. Hiç benim oğlum.
Ana baba ne istiyorsun? Ama annem de bir kere ama diyorum ama
Hmm. Ne?
annem ne yapıyor diyorum. Şimdi ondan sonra gece nasıl kalkıyor geliyor.
He, aynen.
Yani bunları kafana takıp kendi hayatını ziyan etme. Ama hakkını aramayı öğren.
Hı hı.
Hak, hak arayacaksın. Anladın mı? Haklı olduğun konuda seni kimse ezemeyecek diyor. Anladın mı? Gideceksin konuşacaksın ve sana geldikleri zaman diyeceksin ki ben sizi şey yaptım. E, ne derler ona?
Uyardım.
E, ya, ha, tamam. Kelimeleri unutuyorum. Ben kaybettim zaten bu yüzden diyeceksin. Bu sene bile kaybetmek istemiyorum. Eğer yapmazsanız ben bunu aynen yazıyla şey, o sınıf öğretmenine veya sorumlu öğretmene ileteceğim dersin sıkıntımı.
Hı hı.
Çünkü siz bunu yapmıyorsunuz dersin. Ama dersin yani bunu ben sizi uyarayım, ben sizi ispiyon etmek istemiyorum ama ben başarısız olmak istemiyorum.
Hı hı.
Olamam dersin, anladın mı?
Aynen. Bir de şey yani zaten şu ana kadar o kişisel ödevlerimde hepsi böyle yedi buçuğun yedi nokta sekizin üstünde, hani bayağı yüksek notlar. Proje gruplarında eğer böyle sorunlu insanlar olmasa o da çok şey olacak. Mesela geçen yıl yapmaya çok uğraşıyordum ama anlamadığım için yapamıyordum yani. Ama bu insanlar anlamalarına rağmen şeyler böyle şeylerinden, aa, nasıl olsa onlar yapar, nasıl olsa işte şey e, bitirir projeyi, böyle ben bir şey yapmayayım havasında insanlar.
Kaptırmış. Her
Attık Allah'tan.
seni böyle kullanmaya çalışacak herkes, anladın mı?
Hı hı.
Ve hep böyle olur. Birisi yapar, keyfini sürer, ondan sonra seni suçlarlar yapmadı, etmedi falan diye bilmem ne diye.
Aynen. Aynen. Kışım. Aa, bebişlerim. Kışım. Yaklaşık bir, bir buçuk saat falan anneme, babama, <laughs> annem ve babamla konuştum. Saat dörde geliyor ve bugün hiçbir şey yapmamaya karar verdim annemle beraber. O yüzden şimdi şuradan bir şemsiyemi alayım. Çünkü yürüyüşe gideceğim. Şemsiye birazdan ters dönecek gibime <laughs> geliyor çünkü baya baya rüzgar var. Ve sisli ve yağmur yağıyor. Hiç hiç hoş değil. Ya spor ya şu an böyle çok hani mutsuz değilim ama mutlu da değilim. Böyle bir ortalarda böyle bir bir an çok mutlu oluyorum, bir an böyle çok üzgün oluyorum ya da işte bir şeye kafam takılıyor ama ne olduğunu bilmiyorum mesela. Bir şey yapmak istiyorum. Ondan sonra o şeyi yapmaya yaklaşırken diyorum yok ya yapmayayım, boş ver, gerek yok falan. Böyle ilginç Ruh halleri. Dışarıda vlog çekiyorum, inanabiliyor musunuz? Yanımdan biri geçtiği anda duracağım zaten, onu ben de biliyorum ama şu an bomboş, yağmur yağdığı için kimse yok yani. Geçen gün çok güzeldi ama şu son üç dört gün falan bayağı güzeldi, söyledim zaten. Şurada çiçekler falan açmış yani o derece. Aa, şuraya çıkmak istiyordum. Aa, neyse. Geçer. Bu da geçer. Şarjım bitiyor bu arada şu anda. Haftaya belki abimle buluşacağım. Eski şehrime gidip bu hafta sonunda böyle geçsin artık. Saçımın rengi açılmış gibi bir his var içimde. Neden bilmiyorum ama şu böyle uçlarına doğru bayağı böyle açılmış gibi görünüyor. <laughs> Ama hem kar istiyorum, hem yaz istiyorum. Hem Türkiye'ye gelmek istiyorum, hem başka yerlere gitmek istiyorum. Hem İstanbul'a gitmek istiyorum, hem Kalkan'da kalmak istiyorum. İzmir'e gitmek istiyorum. Antalya'ya böyle her şeyde böyle bir ikilemdeyim şu anda. Aha, geçen gün The Edge of Seventeen diye bir film izledim. Türkçesi var mı bilmiyorum. YouTube'dan izledim. YouTube'da şey çıkmıştı. Bayağıdır izlemek istiyorum zaten. Gerçekten çok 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 güzel bir film. Böyle chick flick falan seviyorsanız ya da böyle liseyle ilgili şeyler. Çok güzel bir film. Bu yanımdan bisiklet geçecek. Kamerayı kapatayım mı, kapatmayayım mı? Yanımdan başka bir daha geçiyor. Kadın bana tip tip baktı. <laughs> Yapamadım. Bu arada biriniz şey yazdı. Zaten daha fazla kişi öyle düşünüyor biliyorum. Ben de, de öyle aslında. Ben de öyle düşünüyorum ama hani vlog çekerken, dışarıda vlog çekerken kamera çok sallanıyor diye. Bunun farkındayım. Ama şimdi bir de yine aynı kadınla yan yana yürüyeceğim bir dakika. Utandığım için çekemiyorum. Zaten biriniz, başka biriniz yorumlara yazmıştı. Hani utandığını söylemiş falan diye. İnsan içinde vlog çekmek gerçekten çok utanç verici bir şey. Çünkü resmen böyle insanlar işte seni böyle ruh hastası falan sanıyor. Böyle kameraya konuşuyorsun ki ne bileyim ya. <laughs> İnsanlar böyle bakıyor, garip garip bakıyor. Özellikle yaşlı insanlar. Biraz şey oluyorum. on dakikadır falan dışarıdayım ama bu bile iyi geldi yani. Yeni bir diziye başlıyorum. River, Riverdale diye bir dizi var galiba. Zack and Cody'deki Cody oynuyor galiba, emin değilim. Ona bir bakacağım. Bir saattir kanalıma yeni channel art yapayım diye uğraşıyorum. Çünkü bir tane arkadaşım sınıftan e, benim şeyimi çizmiştik ve kaç ay ön, hani bayağı önce konuşmuştuk ve bugün gönderdi. Çok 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 hoşuma gitti. Bir tane yaptım ama YouTube'a uymuyor boyutları ve değiştiremiyorum da boyutlarını. Sinir oldum. Bu şu anda arkadaşım yaptığı şey bu. Şuraya da işte kanal şeyi gelecek. Ama olmuyor. Boyutları bir türlü uyuşmuyor. Bir tane daha yaptım şimdi. Hani benzer bir şekilde daha büyük olarak. Umarım olur yani. Çünkü sinirim bozuluyor. Kırpma olmuyor.
Ya işte bu olmuyor içinde. Ya işte. Ya televizyon da çok güzel <laughs> de. Burada Elisu, burada da böyle yarım. Üf, sıkıldım ya. Kaç dakikadır uğraşıyorum. Kaydet. <laughs> Hoşuma gidiyor bunu yapmak. Ama boyutları uymayınca sinir oluyorum. Tamam. Son bir kez daha deneyeceğim. Biraz daha oynayıp olmuyorsa da artık. Tamam, şimdi son kez. Gerçekten gerçekten son kez. Bir bakalım. Ön izleme gayet sığıyor gibi. Ne olur güzel olsun. Şurası çok boş oldu ya. Telefondan nasıl görünüyor ona bir bakayım. Tamam. Telefonda tam istediğim gibi görünüyor. Telefonda gerçekten tam istediğim gibi görünüyor. Bilgisayarda sinirim bozuyor. Bu kez bilgisayarda oldu, telefonda olmadı. Neyse, bilgisayar şu an benim için <laughs> daha önemli. Oldu. Saat şu an beş kırk beş ve yemek yapacağım. Çünkü acıktım. Ev arkadaşım aşağıda. Ev arkadaşımın arkadaşı aşağıda daha doğrusu, o yüzden videoyu <laughs> çekemeyeceğim ama patates yapacağım. Bir de yanında bezelye falan bir şeyler yaparım. Şimdi hemen onu yapıp geliyorum çünkü canım yemek yemek istiyor. Ve bu şeyi Black Mirror Westcom'u bitirdiğimi söylemiştim. Ama bayağı uzun bir zamandır şeyi izlemek istiyorum. mister Robot mu ne, öyle bir şeydi. mister Robot galiba. Aynen. Onu bayağı uzun zamandır izlemek istiyorum. Onu izlemeye başlayacağım. Geri geldim. <laughs> Telefonumun tek sevdiğim değil de en sevdiğim yanı böyle telefon kapanmadan otuz saniye önce böyle otuz saniye için telefonunuz kapanacaktır yazıyor. Bunda otuz saniye şey oluyor, direkt böyle diğer odaya koşuyorum. Demin mesela aşağıdan o yazdı. Koşarak yukarı geldim. Böyle otuz saniye içinde yapabilecek miyim falan diye saçma sapan kendimle yarışa giriyorum. Evet. Neyse. <laughs> Ki kamerayı nereye koyacağımı bilmiyorum. Şimdi bir tripod yapacağım. Durmazsa üzülürüm. Hadi bakalım. Birkaç gün önce Zafer diye birinden bir tane e-mail aldım. Sizden birinden yani. Sigarayla ilgili. Sigarayı bırakmaya çalıştığını vesaire anlattı. Benim de bununla ilgili size söylemek istediğim bir şey var. Biliyor musunuz bilmiyorum ama ben sigarayı hiç sevmiyorum. Hayatımda hiç içmedim. Küçüklüğümden beri hep sigaraya karşı bir nefretim oldu. Nedenini tam olarak bilme, bilmiyorum ama nasıl anlatacağım bilmiyorum aslında. Hani sigarayı hiçbir zaman sevmedim ben. Sigara içenlere karşı bir nefretim olmadı ama arkadaşlarımın sigara içmesinden nefret ediyordum. Üzülüyordum, korkuyordum. Aslında daha çok korku. Çünkü Sigara hani bağdaştırılması gerekiyor mu bilmiyorum ama ben küçüklüğümden beri sigarayı her zaman kanserle bağdaştırıyordum. Çünkü benim en büyük korkum, gerçekten korkularımdan biri kanser. Çünkü ailemde kanserden vefat edenler oldu. O yüzden hep hani küçüklüğümden beri kanserden çok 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 korkuyorum ve sigarayı bu yüzden yapmıyorum. Hatta küçükken çok iyi hatırlıyorum, böyle apartmandaki arkadaşlarımla falan bahçede oturup böyle sigara, hani sigarayı neden içmemelisiniz falan diye böyle bir dergi falan çıkarıp komşulara falan vermiştik yani. Acaba hala var mı evde bilmiyorum ama sigara içmeyin. Hani başlamadıysanız zaten başlamayın. Böyle hani bazı insanlar cool olmak için, bir arkadaş ortamına girmek için başlıyor. Ama bence çok gereksiz, lütfen başlamayın. Bırakmak gerçekten çok zor. Çünkü insanlar direkt böyle bağımlısı oluyor ve bırakmaya çalışınca bırakamıyorsun. Mesela benim babam yirmi beş yıl mı ne falan, yani bayağı uzun bir süre içmiş ve bırakması bayağı uzun zaman almış. Hani, bilmiyorum, hani nasıl anlatabilirim bu videoda bu sigarayla ilgili ne yapabilirim bilmiyorum ama bu bağımlılık derecesine gelmeden bırakın. Hani sigara yerine yapabileceğiniz o kadar çok şey var ki yapmayın. <laughs> Tabii ki sigaradan başka da sağlığa çok zararlı şeyler var ama ne tavsiye verebilirim ben de bilmiyorum. <laughs> Lütfen bırakmaya çalışın. Çünkü benim mesela az arkadaşlarım içiyor ve ben hani zaten sigara ol-, olan ortamda nefes alamıyorum. Hani böyle psikolojik mi yoksa gerçekten mi nefes alamıyorum bilmiyorum ama direkt böyle o ortamdan çıkmam gerekiyor. Çünkü böyle bir bunalıyorum, şey oluyorum yani ve arkadaşlarım içince böyle üzülüyorum, korkuyorum hani bir şey olacak diye. Ve siz de hani sizi de böyle arkadaşım olarak gördüğüm için sizin de yapmanızı istemiyorum kısaca. Hani sevdiklerinizle bıraktırmaya çalışın. Bence hani bir sürü şey var. Hani kamu spotu vesaire var. Hiçbir şey yaramıyor. Sigara paketlerinin üstünde bir sürü uyarı var. Hiç kimse okumuyor. Ba- o bağımlılık o kadar gelişmiş ki direkt böyle hani o resimler ne kadar rahatsız edici olsun hiçbir şekilde insan onu görmüyor bağımlı olunca. Veya mesela şey hatırlıyorum, Antalya'da Şimol'da mıydı? Marka Antalya'da mı hatırlamıyorum ama böyle sinemaların bir tane salonunda sigarayı bırakmaya yönelik bir tane şey vardı. Bu tabii ki de bence işe yarayacak bir şey değil. Hipnoz vesaire. Ben en önemli şey hani sana yakın kişilerin uyarması veya sana yardımcı olması bırakmanla ilgili. Çünkü mesela ben bu YouTube kanalımda tabii ki de kendime, kendim için yaptığım bir şey. Ama size de yardımcı olmak istiyorum. Hani insanlara yardım ettiğim bir şey de olmasını istiyorum. Tabii hani ben böyle bu tür konularda çok iyi tavsiye verebilen bir insan değilim. Çünkü hiç kendim yaşamadım. O yüzden tavsiye vermek tabii ki çok zor ama En azından hani bu dediklerim bir iki kişiye gidiyorsa, hani böyle bir şekilde düşünüyorsanız hani bırakmayı, benim için bile <laughs> bu bile çok mutlu edici bir şey yani. Çok zor bir şey olduğunu ben de biliyorum. Bağımlılıkları bırakmak ama yapabilirsiniz. Size güveniyorum. Ay dur, kapatmıştım hemen şey geri geldim. <laughs> Ee, hani ben burada bu kadar bir sürü sorunumu anlatıyorum ve size de hani siz de mutlaka bana yazabilirsiniz. Ne sıkıntınız varsa, hani içinizi boşaltmak istiyorsanız falan bile konuşmak istiyorsanız yazarım. Hani tabii gördükçe yazarım. Çünkü aşağı koyuyor ve bazen fark etmiyorum. Güzel bir şey olarak lütfen <laughs> görmeyin bunu. Şimdi mister Robot izleyeceğim. Güzeldir. Tabii ki güzel olacağını biliyorum ama şu, şu çayımı içsem, bu çayımı içsem, çayımı içsem, çayımı içsem, içeyim bilmiyorum ama bizim aşağıdaki kettle bozuldu. O yüzden odamdaki kettle'ı aşağı götürmek zorunda kaldım. O yüzden çay yapmak için sürekli aşağı inmem gerekiyor. Sinir oluyorum. Bunu içeceğim.
Sir, step inside the car.
Çok güzel dizi. Biraz alışmak biraz zor ama iyice kafanı vermen lazım ama birinci bölümü bitirdim. Çok güzeldi ama tam odaklanamadım. Şimdi ikinci bölümü izlemeye başlayacağım. İkinci kez çay koydum. İlk kez bu arada bir thumbnail yaptım. I'm so proud, oh my god. İki bölüm izledim. Şimdi saat on bir oldu. Uyuyacağım galiba. <laughs> İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.